Tunç Hasan Alp, aslında kazalarda belli başlıklar vardır. O başlıklar neticesinde bu kazalar neden yaşandı? Onlar uzmanlar tarafından tek tek araştırılır. Yine tabii ki yaşanan bu kazada ne yazık ki bir kişi hayatını kaybetti. ellinin üzerinde kişi de yaralandı. O yaralılardan bazılarının tedavileri de devam ediyor. O kazanın yaşandığı metrobüs durağının hemen üst kısmındayız, üst geçitteyiz. Bu noktada peki bu kaza neden gerçekleşti? Bazı yeni görüntüler ortaya çıkmaya başladı. O görüntüler neticesinde de özellikle bu kazanın gerçekleşme sebebi neydi? Bir ihmal mi vardı veyahut da şoförün bir kusuru mu vardı? Bunların hepsini tek tek konuşacağız. Yanımızda ise yol ve sürüş güvenliği uzmanı Ömer Faruk Topdemir var. Efendim öncelikle başımız sağ olsun. Bir kişi hayatını kaybetti. Geçmiş olsun. Yaralılar var. E, günde yüz binlerce kişi metrobüsü kullanıyor. Bu önemli bir toplu taşıma aracı. E, ancak bu yaşanan kazalarda son yıllarda özellikle bir artış da söz konusu. Bunu e, haberlerden de görebiliyoruz. Takip de ediyoruz. İstanbul'da yaşayanlar da bunun farkındalar. Peki bu kazalar neden yaşanıyor? Önce şöyle başlayalım. E, son yıllarda özellikle bir iddia vardı. Bakımsızlıktan dolayı yaşanan bazı durumlar vardı. O araçların bakımsızlığından dolayı bir kaza yaşanmış olabilir mi? Yoksa e, şoförün bir hatası mı var burada sizce?
Ee, öncelikle ölen vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Bir canımızı daha maalesef ki bu yolda kaybettik. Bu gerçekten çok elim bir kaza. Çünkü göz göre göre olan bir kaza. Dünkü kazada ortalama elli dört vatandaşımız yaralandı. Bir vatandaşımız da hayatını kaybetti. Yani biz istiyoruz ki bu tür kazaların önüne geçelim artık. Bu tür kazaları sıfıra indirelim artık. Çünkü dünkü kazada sizin de belirttiğiniz gibi ihmaller zinciri maalesef ki mevcut. Bu ihmaller zinciri nedir? Şu an gördüğümüz yer dünkü kazanın yaşandığı yer, Beylikdüzü'nde bulunan Haramidere Sanayi Durağı. Bu durakta metrobüsler genelde iki durak arası ortalama iki kilometre mesafede ve beş dakika, üç dakikalık kısa zaman dilimlerinde gerçekleşiyor. Ancak şöyle bir gerçek var. Bu tür geçişlerde maksimum hız sınırı altmış kilometre hız ve altmış kilometre hızın üzerine çıkmak yasak. altmış kilometre hızla giden bir otobüs, bir metrobüs aracı ortalama kırk kırk beş metrede, hava yağışlı olursa elli metrede frenleme mesafesi vardır. Ancak bizim olduğumuz köprü altından metrobüs durağına kadar, kazanın gerçekleştiği yere kadar ortalama bakın seksen metre var. seksen metre var ve bu da demek oluyor ki metrobüs şoförü buranın altına girdiği an, yani köprünün altına girdiği an frene basmıyor. Burada basmaya başlasa zaten seksen metrede her türlü duruşu gerçekleştirecek.
Şöyle arka tarafa doğru bir geçelim. Oradan İlayda'yı da rica edeyim. Böyle gelsin. Aslında şu arka tarafı da gösterelim. İlayda bu tarafa dön istersen. Arka taraftan o yolun geldiği noktayı gösterelim. Burası Avcılar'dan geliş. Avcılar'dan gelirken bu yoldan dümdüz ilerliyor. Zaten tek bir yol var, düz bir yol var. E, bu yoldan gelen metrobüs aslında buraya girerken, artık bu durağa girerken hızını azaltmaya başlaması gerekiyor mu? Nerede artık o hızını düşürmeli ve durağın içerisine girdiğinde o hız ne kadar olmalı? Çünkü burada o metrobüsün neredeyse hiç frene basmadığını görüyoruz.
Bakın şunu öncelikle bahsedelim. Buradan bir önceki durakla buranın arasında ortalama iki kilometrelik bir mesafe var. Ve oradan çıkan bir otobüs ortalama üç ile dört dakika arasında buraya varabiliyor. Ve maksimum altmış kilometre hız sınırı var. altmış kilometreye ulaşabiliyor. Mesela bu metrobüsümüz buraya geldiği an yavaşlamaya başlıyor. Köprü altından durağa kadar olan kısımdaki o seksen metrede de yavaşlamasını tamamlayabiliyor. Yollar yağışlı dahi olsa burada yavaşlamaya başlayan bir araç her türlü ihtimalle oraya kadar çok yavaş gidecek. Bakın bu araçlar otuz tonun üzerinde olan araçlar. Çok büyük ve yüklü araçlar. Ortalama dört yüzden fazla vatandaşımızı taşıyan araçlar. Düşünün ki İstanbul'da metrobüsler günde sekiz yüz bin yolcu taşıyor. sekiz yüz bin vatandaşımızın, insanımızın hayatı bu metrobüslere bağlı. Bunların üzerinden gerçekleşiyor ve vatandaşlarımız bunları çok sık kullanıyor. Metrobüste de maalesef ki her zaman bahsettiğimiz gibi bakım problemleri mevcut. Çünkü metrobüste üç farklı fren sistemi var. A B S, E S R, bunun yanında park freni, bunun yanında kol freni dediğimiz üç farklı fren sistemi mevcut. Bu fren sistemleri yeterli bakım ve onarım yapılmadığı zaman elektronik aksamlar, sonuçta insan yapımı, bir zaman sonra problem yaşayabiliyorlar. Tonajlı araçlar, otuz tonun üzerinde araçlar ve bu metrobüs sistemlerinde bunlar eksik. Hatta geçenlerde tekrar bir yayınımızda da bahsettik. Motor change'lerinden maalesef ki iddia ediliyor. Motorlar change yapıldı, değiştirildi. Şase numaraları, motor numaraları farklı. Araçların yeterli tamir bakımları yapılmadan gönderiliyor diye iddialar var biliyorsunuz. Ve bu iddiaları çok ciddi iddialar, araştırılması gereken iddialar.
Şimdi size bir görüntü göstereceğim. O metrobüs şoförünün e, görüntüsü var. Kabinlerin içerisinde e, sizler de biliyorsunuz bu görüntüler e, kaydediliyor. Özellikle o şoförlerin yaptığı işlemler görünüyor. İçerideki görüntüler görünüyor. İlayda, senden de rica edeyim şöyle o görüntüye bir bakalım. E, o görüntüyü de sizden yorumlamanızı isteyeceğim. Aslında bu görüntü metrobüsün şoförünün görüntüsü. Arkadan çarpan metrobüsün görüntüsü. Burada bir yol hipnozu olduğunu düşünüyor musunuz? Çünkü şoförün herhangi bir tepki vermediği de görülüyor.
Evet, biz de ondan bahsettik. Ee, bir yol hipnozundan bahsediyoruz. Çünkü şoförümüz tepkisiz bir şekilde yaklaşıyor, frensiz bir şekilde yaklaşıyor. Hatta dikkat ederseniz arkada bulunan yolcular şoförden daha önce tepki veriyorlar. Arkadaki yolcular, arka kameraları da izledik. Arkadaki yolcular önü gördüğü anda tutunmaya başlıyorlar ve ardından kaza gerçekleşiyor. Yani yolcular bile yola bakmadıkları halde daha önce tepki veriyorsa yol hipnozu bunların başında gelebilir. Şoför yol hipnozuna kapılmış olabilir. Bunun dışında anlık bir rahatsızlık geçirmiş olabilir, baygınlık durumu geçirmiş olabilir. Otobüsün fren sisteminde arıza problemler olmuş olabilir. Bunların hepsi iddia, hepsi imkan, hepsi olabilir. Burada valiliğin ve savcılığın araştırmalar sonucunda neticeye ulaşmasını bekliyoruz. Ama dediğimiz gibi İstanbul'da maalesef ki çok fazla trafikte kazalar meydana geliyor. Özellikle toplu taşımada son bir yılda beş kişiden fazla metrobüste insanımız yaşamını yitirdi. Bunun dışında metrobüs yoluna giren araçlar, metrobüslerin birbirlerine çarpması, yoldan çıkması, bunları daha saymıyoruz bile. Yani biz bu şoförlere yeterince eğitim vermiyor muyuz acaba? Araçlara yeterince bakımı yapmıyor muyuz acaba? Ya da burada bir denetimsizlik mi söz konusu gibi soru işaretleri insanın kafasına takılıyor. Çünkü bir kaza yaparsın, bundan ders çıkarırsın ve karşılığında diğer kazaların önüne geçersin. Ama altmış kilometre hızla giden ve dümdüz, sadece yapmanız gereken düz gidip durakta durup devam etmek. Bu kadar. Yani yeterli denetim ve tedbir mi yok acaba diye sorular aklımıza geliyor.
Yol hipnozundan bahsediyoruz. Burada metrobüs şoförlerinin mesaisi biraz uzun da olabilir. E, bir yorgunluk halinden dolayı mı bu görüntüdeki artık metrobüs şoförü bir tepki verememiş, aslında frene basamamış. Şu anda mesela girdi bir araç, frene bastı. O metrobüs durağında öndeki metrobüste arasındaki mesafeyi korudu ve artık o aradaki mesafeyle beraber tamamen durmuş oldu. Ancak e, o görüntüye baktığımızda hem dışarıdaki kamera görüntüsüne hem de içerideki görüntüye baktığımızda metrobüsün herhangi bir fren emaresi yoktu. O ışıkların yanmadığını da görebiliyorduk. En azından yakın mesafeye girene kadar. Sonrasında tabii ki bunlar araştırılacak. E, burada o yorgunlukla beraber insanlar üzerinde bir yol hipnozu oluşmuş olabilir mi? Veyahut da o an bir iç geçmesi yaşıyor olabilir mi? Biraz daha böyle gözleri açık gibiydi sanki orada sürücünün.
Evet, videoda izlediğimizde gözleri gerçekten açıktı ama tepkisizdi. Bu da bahsettiğimiz, daha önceki yayınlarımızda da sıkça bahsettiğimiz yol hipnozu. Yol hipnozu nedir? Siz yolda ilerlerken yani gözünüz açıktır ama beyniniz uyuyor vaziyete geçer. Bu da nasıldır? Artık sağda solda geçen araçları görmezsiniz, fark etmezsiniz. Öndeki arkadaki araçlarla takip mesafenize dikkat etmezsiniz. Etseniz bile tepki vermezsiniz. Artık sizin için bir oyun, bir sanal dünyanın içinde gidiyor gibi bir hissiyata kapılırsınız. İşte bunu da nasıl aşarsınız? Bir, çok fazla e, saat araç sürmemek, ortalama dört saatte bir ara vermek. Onun dışında bol bol sıvı tüketmek, özellikle yaz aylarının gelmesiyle birlikte bol sıvı tüketmek, camı açıp havalandırmak, içeriği havalandırmak, daha fazla e, bir şekilde kendinizi uyanık tutmanız lazım. Ama şu da var, iki dakikalık bir mesafede yol hipnozuna yakalanma ihtimali var mı? Vardır, bu da bir ihtimaldir ama düşük bir ihtimaldir. Sağlık sorunları, bu da bir ihtimaldir. Ancak dediğimiz gibi e, dün hava da yağışlıydı, yol da yokuş, araç da tonajlı bir araç. Hani son anda yaptığı fren bu yüzden işe yaramadı. Buraya girerken ortalama seksen metre, yüz metrelik bir alan var ve altmış kilometre hızla yaklaşsanız bile çok rahatlıkla, yol kaygan dahi olsa çok rahatlıkla durabileceğiniz bir mesafe. İşte araçlardaki yeterli bakım ya da işte yeterli eğitim. Bakın eğitim çok önemli. Eğitim, burada tekrar dikkatini çekmek istiyoruz. Bizim her gün sekiz yüz bin vatandaşımız Bu araçları kullanırken eğitimli, işi bilen, gerçekten bu işi yapan kişilere mi teslim ediyoruz vatandaşlarımızı, eşimizi, dostumuzu, akrabamızı? Yoksa öylesine hadi gidelim de bugün de bitirelim, bu ayı da dolduralım kafası mı mevcut? Yani bu çok kritik. Eğitim kısmını çözmemiz lazım. Bu da denetimle olacak bir şeydir. Daha çok denetlenmesi lazım. Çünkü yaz ayı gelmesiyle birlikte insanlarda şu an bir de bahar yorgunlukları oluşuyor. Bu yüzden denetimler sıklaşırsa en azından bu tür olağan olayların önüne geçme ihtimalimiz vardır. Artık vatandaşlarımızın hayatını kaybetmesini bu yollarda istemiyoruz. Düşünün ki İsveç'te son on yılda hayatını kaybeden vatandaş sayısıyla Türkiye'de son bir yıl Türkiye'deki daha fazla. Türkiye'de çok fazla canımızı kaybediyoruz ve altmış kilometre hızla sadece kendi şeridinde giden bir aracın bu şekilde durup dururken başka bir araba çarpması, yoldan çıkması, iki metrobüsün kafa kafaya çarpışması, bakın bunlar gerçekten eğitim ve denetimsizliğin yetersizliğinden kaynaklandığını düşünüyoruz. O yüzden eğitime ve denetime çok ihtiyacımız var. Bakıma çok ihtiyacımız var. Özellikle elektrik arızalarına çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bütün fren sistemlerimiz de elektrik sistemine bağlı. Hatta daha öncelerde alevler çıkıyordu, yanıyordu metrobüsler, otobüsler yollarda. Bunların da temel sebebi gene elektrik problemleri ve bakımsızlıktan kaynaklanıyordu. Ne olur on altı milyonluk İstanbul'umuzun canını daha fazla tehlikeye sokmayalım. Gerekli denetim ve hassasiyeti gösterelim. Biz artık bunu istiyoruz.
Efendim, çok teşekkür ederiz. Yayın konuğumuz yol ve sürüş güvenliği uzmanı Ömer Faruk Topdemir'di. Bir kez daha gösterelim. Aslında o metrobüs tam da bu istikametten, yani Avcılar'dan yola çıkmıştı. Aslında Avcılar'dan bu tarafa doğru gelirken ardından Beylikdüzü'ne doğru gidiyordu. Bu üst geçidin altından artık e, Haramidere Sanayi durağında durup bu noktada yolcusunu indirip bindirmesi gerekiyordu. Ön taraftaki metrobüs aynı işlemi gerçekleştiriyordu. Ancak o aracın sürücüsünün de görüntüleri ortaya çıktı. Neden böyle bir durum yaşandı? Bunlar polis ekipleri tarafından tek tek araştırılacak. Savcılık tarafından da bu sorular sorulacak. Biraz önce o yaşanan metrobüs kazasıyla ilgili görüntüleri tek tek izledik. O görüntüler neticesinde de özellikle e, sürücünün ilerlerken bir tepkisizliği vardı. O tepkisizliğin sebebi ne? Bu da tabii ki e, o sürücünün de aslında kazadan yara aldığını bir kez daha belirtelim. O da sorulacak. O sorulduktan sonra da özellikle bu noktada tabii ki bu yapılacak çalışmalarla beraber bu kazanın neden gerçekleştiği, e, bu kazayı neden yaşandığı, bu kazayla ilgili neler yaşandığı hepsi tek tek araştırılacak. Bir yanda ihmal var mı? Bu sorular akıllara geliyor. O ihmal varsa eğer, ihmalin sonucunda bazıları e, bu noktada tabii ki suçlu olan kişiler cezalarını çekecek. O ihmalle beraber de kim ihmalde payı varsa bunlar da tabii ki tek tek araştıracak. Ya da şoförün o anda bir yorgunluğu mu vardı? Yol hipnozuna mı girdi? Çünkü görüntülere baktığımız zaman sürücünün özellikle ön Taraftaki metrobüse yaklaşırken herhangi bir tepkisinin olmadığını da görüyoruz. O tepkisizlik aslında bir yol hipnozuna neden oldu da ondan dolayı mı bu durum yaşandı? Bir kez daha onu da belirtelim. Kameraman arkadaşım İlayda Naz Yalçınkaya size gösteriyor. Bir metrobüs şu anda o metrobüs durağında durdu. Dün de aynı durum yaşanmıştı. Bir metrobüs tam bu noktada durduktan sonra arkadan gelen metrobüs aracı bir anda durmadı ve önde kapıları açık olan, o anda tam yolcu indirip bindiren metrobüs aracına hızlı bir şekilde çarptı. Aslında çok da hızlı olabileceği bir nokta değildi. Artık o metrobüs durağının gerisinden itibaren, yani yaklaşık üç yüz dört yüz metre geriden itibaren frenlemesinin yapması gerekirken ancak herhangi bir fren emaresi olmadan o metrobüs aracı bu noktaya geldi ve bu noktadan itibaren de önde bekleyen o metrobüs aracına çarptı. Şu anda o metrobüs yolunda tabii ki gün içerisinde binlerce insanın gelip geçtiğini, yolculuk ettiğini, seyahat ettiğini söyleyelim. Yaklaşık sekiz yüz bin kişi iş gününde İstanbul'da metrobüsü kullanıyor. Şu anda bakın bir metrobüs aracı daha geldi. Artık frene bastı. O durağın en başına kadar gidecek ve o noktada hem yolcusunu indirecek hem de yolcu alıp yoluna devam edecek. Ancak bu tür durumlarda özellikle diğer araçlar, yani o yolda giden araçların sürücüsü bir yol hipnozuna girdiğinde veyahut da araçta mekanik bir arıza oluştuğunda bu tür kazalar kaçınılmaz oluyor. Bir kişi hayatını kaybetmişti. ellinin üzerinde yolcu da bu noktada yaralandı. Onların tedavilerinin bazıları tamamlandı, bazılarının tedavileri ise bir yandan devam ediyor. E, metrobüs yolunda tabii ki bu tür kazaların yaşanması aslında İstanbulluları tedirgin ediyor. Çünkü İstanbul'un en yoğun ve en çok kullanılan ulaşım araçlarından biri. İki kıtayı birbirine bağlıyor. Beylikdüzü'nden Kadıköy'e kadar bu yolculuk sürebiliyor. Bu noktada da tabii ki eğer ki şoförlerin de yoğun bir çalışma saati varsa, yorgunluğu varsa aslında o yetkililerin ona da dikkat etmesi gerekiyor. Bu noktada da şoförlerin aslında biraz daha refahının arttırılması da gerekebilir. Çünkü uzun süre aynı yolda, düz bir yolda ilerliyorlar ve bu aynı yolda ilerlemeleri de aslında onları bazen dalmalarına neden, neden olabilir. O dalmaların yaşanmaması için de tabii ki gerekli tedbirlerin de alınması gerekiyor. Araştırmalar devam ediyor. Savcılık tarafından bir soruşturma başlatıldı. Polis ekipleri çalışmalarını yapıyor. Bu bir ihmal miydi yoksa bir şoförün bu noktada bir e, yol hipnozu olduğuna yönelik bir bilgi var mı? Bunların hepsi tek tek araştırılacak ve ardından da onunla ilgili bir soruşturma başlatılacak. O soruşturma kapsamında da herhangi bir ihmale karışan kişi varsa cezasını çekecek diyerek sözü merkeze bırakalım.